Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'den Cumhuriyet Halk Partisi İl Teşkilatı'na önemli mesaj.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetim kadrolarında kimleri yetiştirdik bugüne kadar? Geleceği kimleri hazırladık? Yerimizi dolduracak insanları yetiştirdik mi?
Egolarınızdan arının. Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, seçim sonuçlarındaki başarının asla tek kişiye ait olmadığını ve bu şekilde iddia koyanların egolarını bir kenara bırakması gerektiğini söyledi. Parti içinde kavgaların son bulması gerektiğini vurgulayan Eyüp Kahveci, hizmet bekleyen bir Kütahya olduğunu dile getirdi. Bu iddiayla yola çıkanlar dönüp ifadelerine baksınlar. Yaptığı açıklamada birlikteliğin öneminden ancak el birliğiyle başarılı olunabileceğinden bahseden Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci, biz bugün 74 yıl sonra Kütahya gibi bir yerde belediyeyi almış bir partinin neferleriyiz. Bu ciddi bir işbirliği ve güç birliği oldu. Ama bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi işbirliğiyle olmadı. Bunu hepimizin bilmesi lazım. Geri planda bizlere inanmış büyük bir seçmen kitlesi var. Bu kitlenin çok iyi bir şekilde inandırılması gerekiyor. Bu başarı kimsenin tek başına aldığı bir başarı değil. Bu iddiayla yola çıkanların önce dönüp kendi ifadelerini bakmalarını istiyorum. Hepimiz birlikte başardık. Bundan sonra da birlikte çalışırsak birlikte başaracağız. Saat geriye doğru saymaya başladı. Önümüzde büyük bir 5 yıl var gibi gözüküyor ama tam tersi. Her saniye aleyhimize işliyor. Egolarımızı bir kenara bırakmamız lazım. Yani bir takım kavgalar ve dövüşlerin olmaması gerekiyor. Hepimizin gayesi Kütahya'ya en güzel şekilde hizmet etmek. Çocukları ayırmayacağız. Kendi çocuklarımıza yaptığımız gibi şehirdeki her çocuğun iyi bir gelecek sahibi olması için elimizden geleni yapacağız. Hiçbir çocuğumuzu ya da ailemizi siyasi düşüncesinden dolayı ayırmayacağız dedi. Eyüp Kahveci ayrıca şunları söyledi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetim kadrolarında kimleri yetiştirdik bugüne kadar? Geleceği kimleri hazırladık? Yerimizi dolduracak insanları yetiştirdik mi? Kadrolara kimleri hazırladık? Bu konuda üzerimize çok ciddi bir iş düşüyor. Burada bu ifadem suçlama falan değil, böyle bir haddim olamaz. Biz bugün 74 yıl sonra Kütahya gibi bir yerde belediyeyi almış bir partinin hepimiz neferleriyiz. Bu ciddi bir işbirliğiyle güç birliği oldu ama bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece kendisiyle olmadı. Bunu hepimizin çok iyi bilmesi lazım. Bizlere inanmış geri planda büyük bir seçmen kitlesi var. Bu kitlenin çok iyi bir şekilde inandırılması gerekiyordu. O süreçleri kurguladık. Bir örüntü ağıyla, matematik hocalarımız vardır. Örüntü ne demek çok iyi biliyorlar. Yani sebep sonuç ilişkisini kurarak bugünlere geldik. Bu başarı kimsenin tek başına aldığı bir başarı değil. Böyle bir iddiayla yola çıkanların önce kendi ifadelerine dönüp bakmalarını istiyorum. Ben dahilim buna. Hepimiz birlikte başardık. Bundan sonra da birlikte çalışırsak birlikte başaracağız. Bunu bilmemiz lazım değerli arkadaşlar. Birlikte başaracağız.
Fırsat verildi. Saat kronometre geriye doğru saymaya başladı. 5 yıl önümüzde büyük bir yıl var gibi, aslında tam tersi. Sürekli her gün, her dakika, her saniye aleyhimize işliyor. O yüzden egolarımızı bir kenara bırakmamız lazım. Yarın bir takım tartışmalar, kavgalar, dövüşler olmaması gerekiyor. Hepimizin kaygısı, dövüşü şu: Kütahya'ya en iyi bir şekilde hizmet etmek.